Gel bil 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 bil. Sen geçemezsin ki oradan. Sen geçemezsin ki oradan. <laughs> Bizi duydu. Geliyor, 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 geliyor. Çok yakın, çok yakın. Lan kapı kapandı. Kapıyı aç. Gel, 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 gel. Bak şu an Allah, Allah, Allah. Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle birlikte Baby Evil oynuyoruz. Yani kötü bebek oynuyoruz. Şeytan bebek. Şu an ben bebek oldum arkadaşlar. Şimdi saklananları bulacağım ve onları yakalayacağım. Hadi bakalım. Kötü bebek olduk arkadaşlar. Şimdi onları bir yakalayalım bakalım neredeler. Aha, birini gördüm, birini gördüm. Gel buraya, gel buraya. Nereye, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Gel, kaçamazsın. <laughs> Gel buraya. Bez saldırısı. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hop, yakaladım. Aa bak. Bak bir dakika. Bir şey oldu bunlar. Dur. Bunlardan biri değil mi o? E, nasıl alacağım onları? Alamıyorum. Neyse durun. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiden videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyuna benziyor. Siz de beni eklerseniz belki birlikte oynayabiliriz. Ha. Burada birileri var. Burada birileri var. Neredesiniz çocuklar? Nerede? Ana ben oralara giremiyorum. Allah Allah. Dur. Şimdi onları bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben bebek olduğum için ben şu an şeytan bebeğim ve onları bulup yakalamam gerekiyor. Şimdi onları bir yakalayalım bakalım neredeymiş bunlar. Neredeymiş bunlar bakalım bir dakika. Bu, bu ne işe yarıyor? Bez. Aha. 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 Gel buraya, gel buraya. Yakaladım seni. Nasıl yakaladım? Yakalayabildim mi? Yakalayamadım. Bir dakika, niye yakalayamıyorum arkadaşlar? Ama olmuyor ki abi. Abi olmuyor ki. Aa bak kaçıyor. Kaçma lan. Lan kaçma lan. Gel buraya. Arkadaşlar tıklanmıyor buna. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bebecik, bebecik gel buraya, gel buraya, gel buraya. Baba baba. Bir de kilitli odaya girmeye çalışıyor bak. Arkadaşlar yakalanmıyor ya. Nasıl yakalayacağız? Bir dakika. Bir dakika. Ne yapmamız gerekiyor? Böyle şöyle şeyler yapabiliyor muyuz? Yok. E ben bunu yakalayamadıktan sonra ne anlamı kaldı bu işin? Baba baba nasıl kaçıyor bak. Telefona dönüştü ya. Oğlum aha, aha orada biri var. Gel buraya, gel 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 buraya. Gel buraya. Hop yakaladım. Aha burada da biri var. Gel buraya. Onu da yakaladım. <laughs> Gel buraya, gel buraya, gel buraya bak. Bak, bak telefona dönüştü ya. Al sana. Aha osuruk atayım. Ha, boklu bez tuzağı koyuyor. Onu da yakaladım. Dur dur dur. Baba baba bak. Baba biri telefon olarak kaçıyor bak. Bak ama yakalanmıyor ki bunlar. Aha orada biri var. Hop onu da yakaladım. Şuraya bir boklu bez tuzağı koyayım arkadaşlar. Belki boklu bezime basarlar da onları yaka. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Gel buraya. Aha yakaladım. Ne oldu? Bak bana bana tuzak kurdu. Oğlum seni ben Lan Wolf, seni de yakaladım kardeşim, gel buraya. Dur şimdi bir dakika. Koşamıyorum, koşamıyorum, koşmam gerekiyor. Elimdeki ne? Dur. Gel buraya gel. Lan kapıyı kapattı suratıma. Suratıma <laughs> Suratıma kapıyı kapattı. Hain insan. Bak bak bak. Geçemeyeceğim yerlerden geçiyorlar. Tam hainler bunlar ya. Bak biri görünmez olmuş arkadaşlar, görüyor musunuz? Aha burada biri var. Ama yakalanmıyor ki arkadaşlar ya. Yakalanmıyor ya. Bir dakika, bunlardan biri mi? Aa, oyuncak olanlar yakalanmıyor ama gel buraya, gel buraya. Onu da yakaladım. Ay hep. Aha ne oluyor? Ay, ay. <laughs> Nasıl yakalıyorum ama gördünüz mü? O değil de ilk seferden kötü bebek olmamız çok iyi. Şunun bir tipine bakar mısınız ya bak. Hareketlere bak bak ya. Neyse. Şuralardan niye geçemiyor bu bebek? Ben onu anlamıyorum. Yani illa illa cücük mü olmak gerekiyor arkadaşım? O zaman cücükler hep bak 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 uçuyor. Oho. E çocukları yakalayamadıktan sonra bir anlamı kalmıyor ki arkadaşlar bunun. Son bir kişi kaldı galiba. İki dakikamız var. Aha biri anahtar olmuş bak. Bak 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 anahtar olarak kaçıyor. Oğlum gelsene buraya. Gel buraya, gel buraya. Gel bil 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 bil. Bir dakika bir dakika. Bak bakın tıklayamıyorum, görüyor musun? Bak bak. Bak kilitli kapıyı açmaya çalışıyor bir de bak. Ben bunu yakalamam lazım normalde, yakalayamıyorum. Neden? Ne yapmam gerekiyor acaba? Ne, neye tıklamam gerekiyor? Bakayım takipçilerim mesaj atmış. Merhaba falan, evet. Yo takipçilerim de bir, aha biri kaçıyor burada. Onu da yakaladım. Neymiş? Sweet. Sweet kardeşimizi de yakaladık. Aha sonu. Aha. Vallahi ne oldu? Vallahi hepsini yakaladık arkadaşlar ya. Arkadaşlar mükemmel bir oyun. Bu oyunun amacı bir kişi bebek oluyor. Geriye kalan yedi sekiz kişi çocuk oluyor. O kötü bebek çocukları yakalıyor. Böyle değişik şeyler yapıyor. Boklu bezini yere koyuyor, gördünüz zaten. Arkadaşlar şimdiden videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı lütfen ve lütfen unutmayın. Şimdi yeni bölüm başlayacak. Yeni bölümde aşırı eğlenceli olacağını düşünüyorum. Çünkü bu sefer bebek ben olmayacağım. Oha, zombi bebek. Palyaço bebek. Oğlum bunlar ne böyle, şeytan bebek falan var burada. Arkadaşlar çok iyi yapmışlar bu oyunu ya. Kim önerdiyse ona buradan teşekkür ediyorum. Arkadaşlar sizler de oynamamı istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlarda belirtin. Hangi oynamamı istiyor, hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Şimdi e, yirmi saniye kaldı. Burada benim takipçilerim var. Onlara da selam olsun. Videomuza katıldılar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlarda kendilerinizi belirtin. Abi ben katılmıştım falan diye. Ben de haberim olsun sizin kim olduğunuzdan. Şöyle devam edelim. Son on saniyemiz kaldı arkadaşlar. Başlamak üzere oyunumuz. on bir ama burada da midilli var. Az önce oyuncaktı. Bakayım ben bebekten kaçabilecek miyim? Bence kaçabileceğimi düşünüyorum. Çünkü hmm, yani ben profesyonelim yani. Parkur prosuyum, Roblox prosuyum. Aha başlıyor. üç, iki, bir. Let's go. <laughs> Bebek olduk. Şimdi dur. Dur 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 dur. Bir şeylere dönüşmemiz gerekiyor. Burada ne var? Üçgene dönüşebiliyorum. Şöyle. Yok. Bir dakika. Aa, o üçgene dönüşüp şey yapabiliyorum. O üçgeni nasıl şey alıyorum? Şeklini alıyorum. Şöyle mi, zıplayarak mı?
Olmadı. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, değişik bir sistem var bu oyunun. Bebek doğarsa yalnız yakalanırız şimdi. Hemencecik. Burada ne var? Aha, emzik. Emzik şeklinde mi bürünebiliyorum? Ben anlamadım ki arkadaşlar ya. Ben şu oyunu bir çözemedim gitti ya. Ne oluyor? Bebek. Aha bebek. Ah, gidiyor. Bak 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 kovalıyor. Vallahi onları kovalıyor. Billahi onları kovalıyor. Midilli kafası. Midilli kafasını da aldım. Üst katlarda ay birini yakaladı bebek. Vallahi birini yakaladı. Dur. Burada neler var? Aha bebeğe bak. Bak. Yakalıyor orada. <laughs> Neyse durun devam edelim. Eyvah birini daha yakaladı arkadaşlar. Ben bu midilli kafasını da aldım. Şurada da bir tane midilli var. Aha burada bir oyuncak var. Bunun şekline mi bürünebiliyorum? Yo. E ne yapabiliyorum ben anlamadım ki arkadaşlar. Elimde de emzik var. Bu ne? Anahtar. Aha sür süre ilerliyor. Yapboz var burada. Yapbozları mı birleştirebiliyorum acaba? Anlamadım ki arkadaşlar. Durun. Yapbozu aldım. Aa yapboz yapıyorum dur. Bu yapbozu yapınca ne çıkacak acaba? <coughs> Arkadaşlar birazcık hastayım, kusura bakmayın. Sizler de videosuz kalmayın diye video çekiyorum ama birazcık öksürürsem şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Yapbozu tamamlamak üzereyim. Bakayım bebek gelmeden ne çıkacak ortaya? Ne çıktı? Bu ne? Bu ne lan? Ne çirkin. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Yapboz yaptım ama yap... Eyvah bebek geliyor. Bebek geliyor. Bebek geliyor. Kaç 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 kaç. Bebek geliyor kaç. Kaç oğlum kaç. Bebek geliyor kaç. Benim arkamda mı? Benim arkamda mı? Vallahi geliyor, billahi geliyor. Dur. Dur dur dur, buradan aşağı atlarım geliyorsa. Geliyor mu? Yok. Aha biri görünmez olmuş lan. Oğlum sen kimsin? Şş, sen kimsin lan? Lan aşağı düşürdü beni. Aşağı <laughs> beni aşağı düşürdü. Hain insan. Hain insan beni aşağı düşürdü. Daha üç dakikamız var. Saklanmamız gerekiyor. Bebek bizi bulursa öldürür. Hiç iyi şeyler olmaz. Burada kilitli bir kapı. Eyvah. Gördü mü bizi? Bizi gördü mü? Görmedi. Dur. Dur. Eyvah. Arkadaşlar telsizden sesimizi duyuyor galiba. Bebicik. Aha biri şapşal etti bebeği. Vallahi orada başı dönüyor. Aferin lan size. Gelin gelin hadi kaçın gelin. Baba bebeğe bak. <coughs> Ama bu bebek şeytana benzemiyor ya. Gel. Gel bil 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 bil. Sen geçemezsin ki oradan. Sen geçemezsin ki oradan. <laughs> Geçemezsin ki oradan. Aa, çakala bak. Boklu bezini bıraktı oraya. Tam çakal. Bakayım. Be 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 gel gel gel. Pis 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 pis. Ulan bu bebek harbi şapşal çıktı ya. Bak bir boklu bez daha bıraktı. Boklu bezine basayım istiyor. Aha, aha buraya geliyor arkadaşlar. Vallahi geliyor. Billahi geliyor. Sürekli <laughs> ediyor. Lan ne oluyor? Baga soktu bizi. Ana bizden hızlı geliyor. Bizden hızlı geliyor. Yukarı gelin, yukarı gelin, yukarı gelin. Yukarı gelin. Boklu beze basmayın sakın. Sakın boklu beze basmayın. Boklu beze basmayın. Yukarı doğru gelin. Takip edin beni. Takip edin arkadaşlar. Takip edin. <laughs> Birinin elinde anahtar, diğerinin elinde kaset çalar mı? Ne var arkadaşlar? Görüyor musunuz?
Yukarıya doğru kaçtık. Şimdi bebek nerede? Bebek nerede bebek? Yukarı mı geliyor acaba bakayım? Yok. Aha. Bağlan tamamlandı diyor. Dur, bebek nerede? Bebek yok. <coughs> Ben de şunu elime alayım bari. Sürekli elimde şeyle geziyorum, dur. Şu, şu kafayı da alalım arkadaşlar. Şuradakini de alalım. Başka neyimiz kaldı? Aha. Bizi duydu. Geliyor, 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 geliyor. Çok yakın, çok yakın. Çok... Lan kapı kapandı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Aşırı korktum, gördünüz mü? Dibime kadar geldi. Dibime kadar geldi. Dur, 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 dur. Vallahi kurtuldum galiba. Bakayım. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor vallahi. Birazcık geliyor. Gel. Gel, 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 gel. Hop, aşağı atladık mı? Kurtuluyoruz ondan. Yetişemez ki bana. Gel. Gel. Gel, gel. Gel, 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 gel. Bak şu an. Allah, Allah, Allah. Yakaladı beni. Ana. Lan bebe. Tipsiz bebe. Püh sana. Nasıl yakalarsın beni? Ana arkadaşlar yakaladı beni. Neyse lobiye dönelim. Bu videomuzun da böylelikle sonuna gelelim. Hem kötü bebek olduk hem kaçacak normal bebek olduk. İki türlü de bence çok başarılıydık. Yani çok iyi oynadık. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz ve izlerken keyif aldıysanız lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve oynamamı istediğiniz oyunları da yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.